En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün 9 Haziran 2023. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi haber başlıklarını kısaca size hatırlatmak istiyorum. Almanya'da Türklerin uzun zamandır beklediği çifte vatandaşlıkla ilgili geri sayım başladı. Detayları birazdan sizinle paylaşacağız. Öte yandan Almanya'da Müslümanlar ve tabii göç kökenlere yönelik ırkçı saldırılar da sürüyor. Son olarak çocuklarının gözleri önünde bir baba saldırıya uğradı. Yine sokak ortasında bir kadın da saldırıya uğradı. Bunların detaylarını da paylaşacağız. Tabii sadece Almanya'da değil, Fransa'da da aşırı sağ bir grubun helal ürünlere zehir katmayı planladığı ortaya çıktı. Bununla ilgili detaylar da haber bültenimizde. Son olarak malum yine Avrupa'da milyonlarca Türk vatandaşı bu yaz Sıla yoluna çıkacak. Bununla ilgili bir araştırma yaptık. Sıla yoluna çıktıktan sonra geçilen transit ülkelerde yenilen cezaları ödemek zorunda mıyız ya da değil miyiz? Bununla ilgili detaylı ülke ülke bir araştırmamız var. Bunu da sizinle paylaşacağız. Tabii haberlere geçmeden önce dün de sizinle paylaşmıştım. 12 Haziran'dan itibaren Camia'da Gündem kutsal topraklardan canlı olarak yayınlanacak. Malum pandemi sonrası kısıtlamaların kaldırıldığı ilk hac ve biz de bu hacda hem oradaki tüm gelişmeleri hem de yine hacdayken de Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarını ilgilendiren ülkelerin gündemlerini de paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi isterseniz haberlerin detaylarına geçmeden önce gelin hacla ilgili Camia'da Gündem Hac özelle ilgili bir VTR'miz var. Onu izleyelim, sonra haberlerin detaylarına birlikte bakalım.
Camia'da Gündem kutsal topraklarda.
En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba.
Pandemi sonrası kısıtlamaların kaldırılıp milyonların kutsal topraklara kavuştuğu ilk hac yolculuğu tüm detaylarıyla Camia'da gündemde. Camia'da Gündem Hac Özel 12 Haziran'dan itibaren hafta içi her gün Mekke ve Medine'den canlı yayınlarla Camia TV'de.
Pandemi sonrası milyonların yeniden kavuştuğu kutsal topraklardaki tüm gelişmeler Camia'da gündemde olacak. Almanya'da Türklerin uzun zamandır beklediği çifte vatandaşlık için geri sayım başladı. Almanya'da koalisyon hükümetinin ortağı Yeşiller Partisi'nin milletvekili Canan Bayram, çifte vatandaşlık yasasını yakında çıkarmayı hedeflediklerini ifade etti. Başbakan Olaf Scholz liderliğinde Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Liberal Hür Demokrat Parti'den oluşan koalisyon hükümeti yeni vatandaşlık yasasını gelecek haftalar içinde Bakanlar Kurulu'na getirmeyi ve ardından onay için Federal Meclis'e sevk etmeyi planlıyor.
Almanya'da koalisyon hükümetinin ortağı Yeşiller Partisi'nin milletvekili Canan Bayram, Almanya'daki Türklerin uzun zamandır beklediği çifte vatandaşlık olanağı sağlayacak yasayı yakında çıkarmayı hedeflediklerini ifade etti. Bayram, "Benim umudum var, çok güzel bir yasa hazırlandı. Çoğu insanımızın hayatlarını kolaylaştıracağız. Ben bunu gerçekten avukat olarak da görüyorum. Bu çifte vatandaşlıktan yararlanılamaması insanların hayatında sorun yaratıyor" dedi. Mevcut yasanın ayrımcı uygulamasının uzun yıllardır tepki topladığını, hatta bu düzenlemenin özellikle Türklere karşı ayrımcılık içerdiğini anlatan Bayram şöyle devam etti. Çifte vatandaşlık Avrupa Birliği'nden gelen herkes için mümkün. Amerikalı olduğunuzda ya da başka ülkenin vatandaşı olduğunuzda mümkün. Bazı insanlara ise imkan vermiyordu. Ama vaktinde bu Türkler için yasa olarak geçiyordu. Bu aslında Türkleri dışlayan bir yasaydı. Biz onu bitiriyoruz, artık değiştiriyoruz ifadesini kullandı. Başbakan Olaf Scholz liderliğinde Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Liberal Hür Demokrat Parti'den oluşan koalisyon hükümeti yeni vatandaşlık yasasını gelecek haftalar içinde Bakanlar Kurulu'na getirmeyi ve ardından onay için Federal Meclis'e sevk etmeyi planlıyor. 84 milyon nüfusa sahip Almanya'da en az 9 milyon yabancı ülke vatandaşı uzun yıllardır ülkede yaşamalarına rağmen Alman vatandaşlığına sahip değil.
Almanya'da Müslüman düşmanlığı, göçmen düşmanlığı giderek maalesef daha çok fiziksel şiddete dönüşmeye başladı. En son Berlin'de göç kökenli bir baba iki çocuğunun gözleri önünde otobüste ırkçı hakaretler eşliğinde dövülürken Jena kentinde de bir göçmen kadın sokak ortasında saldırıya uğradı.
Almanya'da ırkçı saldırılar durmuyor. Geçtiğimiz haftalarda Müslüman kadınlara karşı yapılan saldırıların ardından şimdi de başka göçmenler saldırıya uğramaya başladı. Berlin'de göçmen bir baba otobüste iki çocuğunun yanında dövülürken Jena kentinde de göçmen bir kadın takip edildikten sonra dövüldü. Berlin'de 38 yaşındaki göçmen bir baba iki çocuğuyla birlikte Marzahn ilçesinde otobüste giderken yolculardan birisinin saldırısına uğradı. Saldırgan göçmenin yüzüne yumruk attıktan sonra göçmen düşmanlığı içeren ifadelerle hakaret ve tehdit etmeye başladı. Saldırgan daha sonra otobüsten inip kaçtı. Polis olayı soruşturuyor. Thüringen eyaletinin Jena kentinde bir saldırgan 34 yaşındaki göçmen bir kadını takip ettikten sonra kadını dövdü. Jena'nın Lobeda West mahallesinde saldırganın birisi yolda yürüyen göçmen kadına önce tükürdü, saldırgan göçmen kadını takip ettikten sonra kadına orta parmağını göstererek hakaret etmeye başladı. Göçmen kadın kendisine yapılan hakareti telefonuyla kayıt etmeye başlayınca saldırgan göçmen düşmanı hakaretlerle birlikte kadının üzerine çullandı ve karnını tekmelemeye başlayarak telefonunu almak istedi.
Saldırgan daha sonra olay yerinden kaçtı. Polis saldırgan hakkında soruşturma başlattı.
Fransa'da aşırı sağın oy oranını yükseltmesiyle birlikte İslamofobik olaylarda da artış dikkat çekiyor. Son olarak ülkedeki aşırı sağcı bir grubun camileri hedef alarak 200 imama saldırı planladığı ortaya çıkmıştı. Fransa İç Güvenlik Genel Direktörlüğü'nün aşırı sağcı gruba sızdırdığı ajan sayesinde öğrenilen saldırı planına göre aşırı sağcı grubun marketlerin helal gıda ürünlerini zehirleme planı yaptığı da ortaya çıktı.
Fransa'da Müslümanları hedef alan saldırılar son dönemde artarken Müslümanlara yönelik yeni bir saldırının önlendiği ortaya çıktı. Fransa Terörle Mücadele Savcılığı, Müslümanlara ve camilere yönelik saldırılar içeren eylemler hazırlığında bulunduklarından şüphelenilen aşırı sağcı 16 kişinin yargılanması için talepte bulundu. Aşırı sağcı bir grubun marketlerin helal gıda ürünlerini zehirleme planı yaptığı bildirildi. Plan, Fransa İç Güvenlik Genel Direktörlüğü'nün aşırı sağcı gruba sızdırdığı ajan sayesinde öğrenildi. Operasyonel güçler eylemi üyeleri helal operasyonu olarak adlandırdıkları eylemle marketlerde helal gıda ürünlerini zehirlemeyi hedeflerken grubun iki üyesinin çocuk ve yaşlıları öldürme riskini almamak için eyleme karşı çıktığı belirtildi. DGSİ'nin ayrıca aşırı sağcı grubun 200 imama saldırı eyleminin hazırlığı içinde olduğu bilgisini elde ettiği kaydedildi. Aralarında kamu görevlisi, emekli polis ve eski askerlerin bulunduğu zanlıların evlerinde yapılan aramalarda da patlayıcı madde yapımında kullanılan malzeme ve çok sayıda silah ele geçirildi. Brüksel merkezli Avrupa'da İslamofobi ile Mücadele Kolektifi'nin yayınladığı 2022 raporunda geçen sene içerisinde Fransa'da yapılan ve milliyetçi söylemin hakim olduğu seçimlerle sonucunda aşırı sağın hatırı sayılır oy elde etmesinin İslamofobinin yükselmesine yol açtığı vurgulanmıştı.
Yeni bir yaz tatili yaklaşırken Avrupa'da yaşayan milyonlarca Türk vatandaşını da izin heyecanı sardı. Tabii diğer senelerde olduğu gibi bu yılda Sıla yoluna aracıyla çıkmaya hazırlananlar yine yollarda çok dikkatli olmaları gerekecek. Özellikle her yıl birçok vatandaşımızı Türkiye'ye giderken ya da Türkiye'den dönerken geçirdikleri trafik kazalarında kaybediyoruz. Bu noktada bir kez daha vurgulayalım. Herkesi daha dikkatli olmaya çağıralım. Tabii onun için çok dikkatli olmak gerekir. Ayrıca trafik cezaları da her geçen gün ağırlaşıyor. Peki Sıla yolundaki ülkelerde yenilen trafik cezalarını ödemek zorunlu mu? Hukuki olarak yasal yükümlülüğü nedir bu konunun? Camia TV olarak ülke ülke bir araştırma yaptık. Şimdi bu haberin detaylarını getiriyoruz.
Almanya'da yaz tatili yaklaşırken yüz binlerce vatandaş Sıla yolu heyecanı yaşıyor. Ülkelerine gitmelerine haftalar kala vatandaşların en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi ise Sıla yolunda aldığım trafik cezalarını ödemeli miyim sorusu. Camia Haber bu sorunun cevabını Sıla yolu güzergahındaki tüm ülkeler bazında derledi. Avusturya'da bir para cezasına çarptırıldıysanız söz konusu ceza sizi Almanya'ya kadar takip edebilir. Avusturya ve Almanya arasında dil engeli olmaması nedeniyle en önemsiz suçlar bile kolayca takip edilebiliyor. Macaristan'da Avrupa Birliği üyesi olduğu için kesilen cezaları Almanya'ya döndükten sonra da ödemek zorunda kalabilirsiniz. Avrupa Birliği kapsamında yapılan anlaşmaya göre burada da yaptırım uygulanması içinse cezalar 70 euroya ulaşmalı. Sürüş yasağı veya puan cezası gibi cezalarsa Almanya'da geçerli değil. Hırvatistan'da da Avrupa Birliği Anlaşması nedeniyle trafik cezalarını ödemek zorundasınız. Burada 70 euroluk sınır söz konusu. Ceza bildirimi süresi ise bu ülkede tatilden sonra 2 yıla kadar uzayabilir. Sırbistan'da da trafik kurallarının ihlal edilmesi durumunda Sıla yoluna çıkanlar bu ülkede öngörülen trafik cezalarını dikkate almak zorunda. Polis memurları olası bir ihlalin cezasını olay yerinde de talep edebiliyor. Buna ek olarak ücretli yollarda ortalama hız ölçülürken hız sınırının aşılması durumunda yabancı plakalı araçlar gişelerde bu nedenle durduruluyor. Sırbistan'la Almanya arasında herhangi bir anlaşma olmadığı için bu ülkede kesilen cezaların Almanya'da uygulanması mümkün değil. Slovenya'daki trafik cezaları da sizi Almanya'ya kadar takip edebilir. Avrupa Birliği üyesi olan Slovenya'da da 70 euroluk ceza sınırı aşıldığında iki ülke arasındaki anlaşma çerçevesinde Almanya'da da yaptırım uygulanabilir. Bulgaristan'da Avrupa Birliği üyesi olduğu için cezalar sınır ötesinde de uygulanabilmekte. Fakat burada da cezaların 70 euroyu aşması gerekiyor. Uygulanan cezalarsa Avrupa Birliği çapında sadece parasal yaptırımlarla sınırlı. Bulgaristan'da sürüş yasağı yapan sürücülerin cezaları Almanya'da geçerli olmuyor. Türkiye'de işlenen cezalarsa 2022 Mart ayından itibaren gümrük kapılarında tahsil ediliyor. Ülkeden çıkışlarda yenilen cezalar tahsil edildikten sonra vatandaşların çıkışına müsaade ediliyor.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. İnşallah 12 Haziran Pazartesi günü Medine'den, kutsal topraklardan hem hacdaki gelişmeleri hem de gündemin öne çıkan yine diğer gelişmelerini sizlerle paylaşacağız. 12 Haziran'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.